Ha, Mine? Sen iyi misin?
İyiyim.
Hı, ne oldu, ne oldu? Bir şey mi oldu? Hastanede de iyi değildin zaten.
Boş ver. Mühim bir mesele değil.
Konuşmak istiyor musun?
Hayır, istemiyorum. Yeterince utanıyorum zaten.
Aç mısın? Gel sana bir balık ekmek ısmarlayayım.
Yani sabahtan beri de bir şey yemedim ama.
E güzel işte gel. Yiyelim. Tok karnına dertlenirsin en azından. Pardon, bakar mısınız?
Hoş geldiniz efendim. Ne alırdınız?
Aynısını alayım ben de.
Peki efendim.
Sağ olun. Bak, karnını doyurdum. Belki derdine de bir çare olur mu? Anlat anlat. Belli ki anlatmak istiyorsun.
Geçen gün acilde doğum yaptırdığımız kadını hatırlıyor musun?
Kadın ve bebeği az kalsın kaybediyorduk ama sen kurtardın, evet.
Evet. O bebeğin kocamdan olduğunu öğrendim. Kadın Metin'den para istemek için oradaymış. Alamayınca da bana gelmiş. Sonra da her şeyi öğrendim işte. Allah'ım çok utanıyorum. Ben şu an ilk defa sana bunu söylüyorum. Yani daha kardeşime bile anlatamadım.
Evet.
Düşünebiliyor musun? Kocamın bebeğini doğurttum ben.
Mine, bu hikayede utanacak en son kişi sensin ama. İnanmıyorum ya. Sana bunu nasıl yapabilir ki? Senin gibi bir karısı varken.
Ya, benim de hatalarım oldu elbet.
Mine, bu ne biliyor musun? Erkeklerin oyunu bu. Aldatırlar ve sonra senin kendini suçlu hissetmeni sağlarlar. Çünkü aldatmak aslında bir zayıflıktır. Ve erkek de zayıflığını hayatta göstermek istemez. Yani bizlere öğreten, yani genlerimize binlerce yıldır işlenen şey bu. Sen utanacak hiçbir şey yapmadın. Hata da yapmadın. Bu işin tek suçlusu var. O da kocan.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.